Gel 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 buraya gel. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel tamam. Gel tamam gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. Gel buraya gel. Heh, hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Ye bebeğim. Ye bebeğim. Oh yavrum. Gel burada ye gel. Al. Al. Oh, sen de mi varsın orada? Hı. Oy bebek. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Gel hadi. Gel gel. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel buraya gel. Buraya gel. Gel gel gel. Gel gel buraya. Hı. Gel. Al bebeğim. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Ye bebeğim ye bebeğim. İç bebeğim. Yavrum susamış. Bizim suyumuz bitmiş. Hı. İç bebeğim. Hadi bakalım. Bebekler. Oy bebekler. Gel burada senin maman gel. Gel. Bebeğim. Hadi bakalım gel. Gel gel gel. Gel buraya gel. Gel kızım. Gel. Gel. Ha, sen de burada ye. Tamam. Al bebeğim gel. Gel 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 dön bu tarafa. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesin bebeklerim. Kıtır kıtır.